Fındık ailesi. Ayşe hadi hadi zayıflama kampına geldik, yürü.
Evet hareket bak, yavaş yavaş. Yürü.
Ha, öğrenciler geliyor.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba, hoca ben değilim. Hoca şu anda antrenman yapıyor. Sizi bekliyor kendisi. Buyurun beni takip edin.
Hey tamam. Yürü.
Ah! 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 Hoş geldiniz öğrencilerim. Yeni kişiler siz olmalısınız.
Evet biziz.
Evet. Biz çok kilo olmuşuz. Hemen zayıflamamız lazım.
He.
Harika. Tamam. Sen daha kilolu gözüküyorsun. Gel bebeğim. Hadi çık buradan. Buradan çık dedim. Çık!
Dur kız dur, karnım aç. Bir lokma bir şey yiyin.
Ne yiyorsun sen?
Dur ekmek arası şey yiyeyim. Kahvaltı demedim, midem kıyılık gider.
Aa! Asla bunu yedirtmem. Bu yok. Yok bunlar. Sabah kahvaltım bu. Al. Sen de al.
İnek miyiz kız biz?
Ye Ayşe ye ye.
Sağlıklı besleneceksiniz. Diri vücudunuz olacak.
Ana başıma gelir.
Çabuk. Hadi. Yeter. Şimdi çıkın. Çık dedim. Çık.
Hadi Ayşe arkandayım hadi. Hadi.
Daha hızlı. Daha hızlı. Çabuk dedim. Çabuk.
İttir kız,
Hadi dedim.
Gidiyorum Ayşe.
İttir.
Çık. Çık dedim. Çık.
Aa!
Çık. Hadi. Hadi. Aşağı. Aşağı. Aşağı.
Beni bırakma Ayşe.
Bırak.
Ay.
Beni engelliyorsun, çekil.
Hocam ben korkuyorum.
Bravo. Öğrencini engelleme. Yürü. Hadi sen de atla. Çabuk. Bravo. Uçacaksın. Uçacaksın. Kelebek gibi. Hadi. Hadi.
Aa!
At bacağı. At.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Ay, Ayşe. Ayşe.
Bravo. Bravo. Yaşlı bayan seni sevdim. Hadi çabuk. Çabuk. Kasların zayıf. Güçlendireceğiz. Geliyorum. Ah!
Şimdi ne yapıyoruz?
Benim yaptığımın aynısını. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7, 8. Şimdi atlama. Dumbbell'ıma dikkat edin. Dumbbell'ımı ezmeyin. Dumbbell'ım. Şimdi koşu vakti. Hadi 1, 2, 3. Hadi dedim hadi. Çabuk. Koşun dedim. Buraya gelin.
Canım çıktı.
Ah, çok iyiydi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi arkadaşlar size yeni bir teknik göstereceğim. Bu tekniği ben spor literatürüne soktum. Özel sporcular da benim tekniğimi kullanır. Bu tekniği geliştirirken hamsterlarla çalıştım.
Hamster.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Etrafında koşun.
Koş Ayşe koş.
Koş! Koş dedim! Koş! Hadi, hadi! Daha hızlı, daha hızlı! Hadi, hadi dedim, hadi, hadi! Çabuk, çabuk, daha hızlı, daha hızlı, çabuk dedim!
Ayşe.
Asiye. Asiye bu kadın bizim canımızı çıkaracak. Eve gidelim kalk.
Yok.
Kalk, karnım acıktı.
Olmaz olmaz.
Hadi, şimdi meditasyon zamanı. Kalkın!
Meditasyon ne meditasyon?
Kalk dedim!
Hocam kaldırır mısınız?
Onu ben yapmayacağım. Sporcusun sen. Sporcular kendi kalkar. Hadi! Düşe kalka öğreneceksin kalkmayı. Kalk dedim. Yürü. Derin nefes al. Ver. Zihnini boşalt. Derin nefes al. Ver.
Kendini bir at çiftliğinde hisset. Atlar kişniyor. Ve sen de onların içinde bir atsın. At! At gibi güçlüsün. At gibi çevik. At gibi hırslı.
Bacım seni at mı depti? At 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 at.
Atlara karşı özel bilgim var tatlım.
Sen konuşma.
Evet, nerede kalmıştık? Bir kısrak.
Atta kalmıştık hocam.
Evet, bir kısrak.
Nasıl yapmış ki elini o?
Böyle Ayşe, böyle böyle.
Kısrak kadar haşin, aygır kadar güçlü, bir midilli kadar masum.
Hocam, hocam. Hocam, hoca böyle.
Efendim.
Ha, yine transa geçmiş hoca. Hocam, hocam bölüyorum ama.
Ne?
Ha, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Hulk ve Batman geldi efendim. Özel ders için sizi bekliyorlar.
Öf! Bıktım şunlardan. Sürekli hocam illa sen ders ver, illa sen ders ver. Bunlarla uğraşacağım canım. Geliyorum hayatım. Bir saat sonra tekrar aynı şeyleri baştan yapacağız. Bekleyin beni.
Haspam! Hulk'la Superman dersi veriyormuş. Bir de böbürleniyor. Kalk eve gidiyoruz.
Yok gitmiyoruz Ayşe.
Başlarım ha yere git.
Ayşe niye eve gidiyoruz?
Sen kal. Ben gidiyorum.
Ben kalacağım. Fındık ailesi.
Tamam. İşte kızıma yelek ördüm ben. Gel bakayım. Bak aynı kendim gibi ördüm kız. Gel giyelim gel. Gel bakayım. Aman da aman. Aman da aman. Oh. Pek de güzel oldu benim kızımın yeleği. Düğmesini de ilikleyelim. Ne demiş kız? Hah.
Ya Ayşe çok güzel oldu, bana da örsene.
Asiye sen kendi öremiyor musun ya?
Yo.
Kendin ör. Gel bakalım şimdi biz mama yiyeceğiz. Kız. Kaka mı ettin sen? O ne koku? Gel bakayım. Gel bakayım otur bakayım şuraya. Otur bakalım. Dur maman getireyim ben seni.
Akıcık bıkıcık. Ne güzel olmuş. Akıcık bıkıcık. Keşke benim de olsa. Neyse ben de örerim. Takım takım giyeriz he. Nasıl fikir? Niye bana öyle bakıyorsun ya?
Heh. Al çocuğum maman getirdim. Ana mama önüne unutmuşum. Asiye bunu tut kız. Şimdi batırır. Tamam. Elini manini katar her yere batırmasın. Ben mama önünü getireyim.
Ne yiyormuş çok merak ettim. Ay ne güzel bir şeymiş bu. Hepsini yiyeyim.
Bayağı güzel.
Hı? Aman da benim kızımın önlüsü. Asiye ne yapıyorsun? Asiye o çocuğun maması. Ver şunu ver. Çocuk maması bu. Sen bunu niye yiyorsun ya?
Çok güzelmiş Ayşe, çok beğendim. Ben de yapsana.
Git kendin yap. Bu bebek maması bu. Kaşığı değiştireyim.
Ay, her şeyde bebek maması, bebek şuyu, bebek buyu. Güzelmiş bu he.
Çocuğun yemeğini öyle yemiş. Ha kızım.
Girsem mi acaba, kaldırır mı beni?
Asiye ne yapıyorsun Asiye?
Çok güzel Ayşe. Sığar mıyım ben bunun içine?
Asiye sen şaşırdın herhalde iyice. O bebekler için o bebek yatağı. Sen onun içine sığar mısın acaba?
Yine bebekler, yine bebekler. Gidiyorum ben. Heh.
Aman da benim kızıma. Aman da. Aç bakayım ağzını aç. Doydu mu gibisin kızım? Su içecek mi? Al bakalım. Al. Ay, ay susamış benim tontişim de. Benim tontişim susamış be. Bu Asiye nereye gitti acaba? Şu Asiye'ye buy bakalım. Nerede bu Asiye ya? Hiçbir yerde yok. Akşam saati yemek yapılacak. Bu ne? Ana! Asiye! Ne yapıyorsun sen? Kalk kalk! Ne yapıyorsun sen? Çocuğun yatağına da yatmış da.
Madem her şey bebekler için, ben de bebek olurum.
Bak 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 konuşmalara bak sen. Çocuğun mama önlüğünü takmış, tokasını takmış.
Bana ne, bana ne, bana ne? Oyuncak oynayacağım. Bunu da alayım.
Ana başıma gelen. Asiye! Asiye! Asiye sen ne yapıyorsun? Kalk! Kalk düzgün.
Bana çizgi film aç. Bana çizgi film aç. Aç, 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 aç.
Sus! Sen iyice delirdin ha.
Çizgi film.
Kalk şuraya otur. Kalk şuraya otur. Asiye. Asiye kendine gel. Anam başıma gelen ya.
Mama, mama, mama istiyorum. Mama istiyorum. Çizgi film istemiyorum. Mama istiyorum.
Demek mama istiyorsun ha? Sen görürsün gününü. Sen durursun.
Mama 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 mama. <laughs>
Aman da Asiye'nin canı yemek mi istemiş? Defne muzu çok seviyor. Asiye sevecek mi bakalım? Aman da aman. Aman da aman. Defne çok seviyor. Yerken her yerini batırıyor. Aman da aman. Aman da aman. Aman da aman. Oy ne güzel yedi benim çocuğum. Ye çocuğum ye. Şimdi de elimizi yüzümüzü silelim değil mi? Böyle pis pis olmaz. Aynı Defne gibi oldun bak. Getir bakayım elini yüzünü. Öyle silelim. Ha. Aman da benim çocuğum. Heh, ellerini de getir. Heh, tamam. Oyun oynayacak mı?
Evet, oyun oynayacağım.
Oynayacağız oyun. Gel sen oyun oynayacağız. Al bakalım. Hadi oyna bakalım.
Önüm çıktı.
Tamam takalım gel.
Teşekkür ederim. Şimdi oyun oynayacağım. <laughs> Hadi. Sen de oynasana Ayşecik.
Öyle oynanmaz. Defne öyle oynamıyor.
Nasıl oynuyor?
Nasıl oynuyor biliyor musun? Bak böyle. Attı. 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 Sen uyku mızmızlığı yapıyorsun. Uykun geldi senin. Tamam uyuyalım. Gel bakalım sen. Kalk. Kalk bakalım şimdi sen. Yat bakalım.
Ayşe yeter, kusacağım.
Nasılmış? Oldun mu bebek gibi? İlgi gördün mü Asiye?
Of Ayşe, istemiyorum. Bebek de olmak istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sen Defne'ye de böyle davranıyorsan yazık vallahi çocuğa.
Asiye benim canımı sıkma. Aa, koca insan bebek olacağım diye tutturmuş. Defne'ye tabii ki böyle davranmıyorum. Böyle çocuk mu sallanır? Kendini bilmez hadsizlere böyle davranıyor.
İyi tamam, bebek falan olmuyorum. Ama Defne'nin yemeklerinin ara sıra ben de isterim.
Hala Defne'nin yemeklerinden diyor. Tamam Asiye, ben yaparken yanında durarsın. İçine yağ, tuz, baharat katarsın. Kendine göre yaparsın, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Hey. Ben gidiyorum.
Ay. Fındık ailesi.
Asiye, ses tonun tıpkı bir okyanus esintisi gibi.
Ay öyle mi dersin?
Evet, sakin, dingin, içten.
Ay öyle mi? Senin de öyle prensim.
Konuşmamızın bu bölümünde sana bir şiirimi okumak isterim Asiye.
Oku, oku.
Başlıyorum.
Başla.
İşte kuzu kuzu geldim. Dilediğince kapandım dizlerine. Bu kez gururumu olabildiğince attım geldim.
Ay attın mı? Geldin mi?
İster at, ister sev beni. Ama önce dinle. Bir bak gözlerime. Bu kez gururumu attım da geldim. Bak gözlerime demişken bir kem açsan da o güzel yüzünü görsem mi Asiye?
Tamam, tamam açıyorum. Sen bekle.
Bu niye şimdi kapattı telefonu ya? Tam adamına denk geldim ha.
Kem, açtım, açtım, açtım Kem'i. Neredesin? Beni görüyor musun? Ben telefonu kapattım.
Bu hangisiydi ya? Sevtap, Mehtap. Ha. Ah, Ayşe, Asiye. Asiye'ydi evet.
Hı?
Nerede kalmıştık? En son okyanus diyordum.
Ne okyanusu be?
Sapık, pis sapık. O bana, sen git, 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 git. Alo?
Asiye, Asiye öyle korktum ki bir an sana ulaşamamaktan çok korktum.
Ay, ben de çok korktum.
En son kem açıyordun bana.
Açtım, camı açtım. Açtım.
Ne camı ya? Cam değil Asiye, kem. Yani cam diye yazılıyor ama kem olarak okunuyor. Kamera.
Ha, şimdi açıyorum prensim. Bekle.
Kime ne açıyor ki bu? Ne işler karıştırıyor ya bu? Seni Asiye seni. Ana.
Prensim, nasılsın? İyi misin? Beni görüyor musun? Prensim, prensim. Nerede kalmıştık? Hadi şimdi de sen anlat. Dinliyorum.
Bu ne ya? Bu işi kısa kesmeliyim. <laughs> Hadi buluşalım.
Hemen mi? Şimdi mi? Hemen.
Evet şimdi orman kafede buluşalım. Neyle geleceksin?
Dolmuşla. Arabamız var ama dolmuşa gelirim herhalde.
Ha, yok yok, dolmuşla gelme. Rahat etmeni isterim. En ufak sıkıntı yaşama sen Asiye.
Tamam.
Arabanla gel, arabanla.
Bir şey soracağım, son bir soru. Ne giyeyim?
İçinden nasıl geliyorsa pahalı şeyler olsun.
Tamam, pahalı şeyler olsun. Ayşe'ninkilerden bir şeyler giyeriz. Ana! Ay, hemen peşine takılmalıyım. İşte geldim. Prensim nerede acaba? Sen nereye geldi bu? Nereye geldi bu? Seni kaçırmaya. Kaçırma. Nereye gitti? Nereye gitti? Bak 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 şu hareketlere bak, şu hareketlere. Bir geliyor.
İnanmıyorum. Yakından çok daha güzelsin Asiye.
Ay, sen de öylesin.
Normalde zaman kavramına çok önem veririm ama kusura bakma biraz geç kaldım.
Yok yok, hiç problem değil. Ben seni 100 yılda beklerim. Bak kardeşim araba.
Adamın tepesine çık Asiye. Oturduğu yere bak şunun. Adamın tepesine otur Asiye. Seni cavuralasıca seni.
Ya olur da bu güzelliği unutursam Asiye?
Yok, unutmazsın. Ben şimdi sana feksikalık bir fotoğraf gösteririm. Heh.
Aynen öyle.
Dur. Bekle. Neredeydi o ya? Burada da değil. Burada da değil.
Neyse neyse kalsın, ben unutmam zaten.
Yok.
Mümkün değil unutmam.
Bir şey soracağım. Sen buraya galiba para mı koydun yoksa bana mı öyle geldi?
Yok yok koymadın, öyle bir şey olmadı Asiye.
Tamam tamam.
Asiye, sen buraya arabayla geldin değil mi?
Efendim. Evet.
Araban nerede? Göremedim.
Orada. Bir de gösteriyor şuna bak.
Oo, güzel araba.
Anahtarı da burada.
Bakayım.
Bak.
Oo. Araba tamam. Şimdi bir de geriye ev kalıyor Asiye. Bize bir de ev lazım.
Evet, ev lazım.
Var mı evin?
Var. Hem de iki tane.
Öyle mi?
Evet, kocaman kocaman.
O zaman sana şöyle takdim edeyim Asiye.
Bu ne? Bu? Ne yazıyor burada?
Orada sana yazdığım şiirlerden sadece bir tanesi var. Onu imzalıyorsun.
İmzalayayım.
Evet, imzalıyorsun.
Sen bana mırıldanabilir misin acaba?
Şuraya imzalıyorsun.
O şiirlerden hani bana telefonda şey yaptıklardan.
Pardon? Tabii tabii, ben buraya yazdığım şiirlerden birini okuyayım sana. İşte kızı...
Seni ben var ya! İmzala bakın! İmzala! Seni var ya! Seni dolandırıcı! Seni var ya seni döverim! Sen benim dünürümü dolandırmaya mı çalışıyorsun?
Aa! Bırak! Sen kimsin be?
Ne yapıyorsun?
Seni var ya!
Bırak!
Senin kulaklarını!
Biz evleneceğiz, bırak!
Senin kulaklarını yolarım!
Aa! Aa!
Yapma hayatımın aşkına bunu!
Bırak! Kaçıyor Asiye!
Gidiyor! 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 Nereye gidiyorsun?
Bırak! Bırak gitsin! Şimdi seni döveceğim! Adam seni dolandırıyor! Kendine gel Asiye!
Ayşe! Ben onu seviyorum Ayşe! Yuvamız olacaktı bizim!
Hayatının aşkımış. Oku bakayım ne yazıyor şurada.
Şiir.
Ne şiir şiir oku oku. Heh, bak üzerimde kayıtlı bütün mal varlığımı adı yazan şahsa oku oku devrediyorum.
Hı? Ne diyorum?
Gördün mü, imzalıyordun. Donuna kadar alacaktın senin donuna kadar. Kendine gel Asiye.
Artık hayatımın aşkı değil.
Ya al bak bakayım paraların içinde mi bak. Bu gözler neler gördü Asiye, bu gözler. Bu kulaklar neler duydu, senin haberin var mı?
Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Hani para? Hani para?
Sana bir şey söylemem gerekiyor. Yalnız arabanın anahtarı da onda.
Koş! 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 Yürü!
Aa, bu araba değil. İşte bu araba.
Senin ben.
Sen bizi salak mı sandın he?
Asiye polis ara.
Ne? Polisi mi arayayım? Nasıl arayayım?
Ben size kapıyı açıyordum sadece. Buyurun hanımlar, buyurun.
He he, kapıyı açıyordun ha.
Buyurun önden bayanlar.
Biz de sana nezaretin kapısını açacağız. Yürü. Gel.
Ya bırakın, ne yapıyorsunuz? Aa!
Ben seni şimdi polise teslim edeyim de sen gör gününü. Seni ben seni ben. Asiye. Bir daha böyle şeylere karıştığını görmeyeceğim bak.
Tamam Ayşe.
Tamam mı?
Tamam Ayşe.
Ha.
Hadi gidelim.
Yürü.
Teslim edelim.
Yürü.
Hadi hadi.
Ha.
İmdat!